Merhaba çocuklar, hepinize iyi günler. Bugün anlamlarına göre kelimelerle ilgili bir e, kısa bir konu anlatımımız olacak. Daha önce biz iki tanesini öğrenmiştik. Etkinliklerde eş sesli kelimelerin olduğunu da ben gördüm. Eş sesli kelimeyi de bugün anlatalım. Üçüyle ilgili de en son bir ödev vereceğim, kısa bir ödev. Ondan sonra kapatacağız. Öncelikle biz okulda eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeleri öğrendik. Şimdi eş anlam deyince altında bakın parantez içinde anlamdaş kelime olarak da ben yazdım. Bazen testlerde anlamdaş kelimeler olarak da bu çıkabiliyor. Eş anlamlı kelime neydi? Yazılışları farklı. Yani okunuşları ve yazılışları farklı. Ama anlamları aynı. Hani anlam deyince nedir? Anlam deyince şu. Kelimeyi işittiğimiz ya da söylediğimizde kafamızda bu kelimeye karşılık oluşan resim, şekil. Yani anlam bu. Mesela kalem dediğimizde kafamızda oluşan şekil bellidir. Ya da dolap dediğimizde ya da televizyon dediğimizde kafamızda bir şekil oluşur. İşte bu iki kelime aynı şekli oluşturacak kafamızda. İşte örneklere bakacağız. Beyaz ve ak diyoruz. Beyaz, ak. Ne demek bu beyaz ve ak? Renk. Beyaz. Tahtanın da rengini gördüğünüz gibi biz buna tahtanın rengine beyaz da diyebiliriz. Ak da diyebiliriz. Mesela cümle içinde kullanırsak şöyle. Mesela biz diyoruz ki işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı, yani bayrağımız kırmızı beyaz renklerden oluşur. Bunu şöyle diyebilirim. İşte bayrağımız kırmızı ak renklerden oluşur. Ya da kırmızının da eş anlamlısını biz anlatmıştık. Neydi? Al. Kırmızı al. Bayrak için biz ne diyoruz mesela? Kırmızı bayrak demiyoruz da bazen al bayrak diyoruz. İşte al bayrak ne demek? Oradaki al kelimesi kırmızının yerine geçiyor. Beyaz, ak, kırmızı, al. Bunlar kafamızda aynı resimleri hatırlatıyor. Mana, anlam olarak aynılar. Sene, yıl. Sene, yıl. İşte ne diyoruz mesela? Ee, bu yıl e, arkadaşımla beraber inşallah şu koronavirüs biterse e, böyle bir cümle kurma şansımız olur. İşte bu yıl arkadaşımla beraber tatile İstanbul'a gideceğim. Bu yıl. İşte bu cümleyi değiştiriyorum. Yıl kelimesinin yerine ne koyacağım? Sene kelimesini koyacağım. Bu sene arkadaşımla beraber tatile İstanbul'a gideceğim. Burada yıl ve sene kelimeleri aynı olduğu için birbirlerinin yerine cümlelerde yazılabilir. Eş anlamlı kelimelerde böyle etkinlikler çıkıyor. Diyor ki mesela aşağıdaki cümlenin hangisinde mesela misafir kelimesinin yerine kullanılabilecek bir kelime vardır. Ya da aşağıdaki cümlenin hangisinde işte falanca kelime konulursa anlam değişmez gibisinden sorular çıkıyor. Bunlar da genelde eş anlamlı kelime sorudur bunlar. İşte misafir, konuk. Ben buraya üç tane yazdım. Bununla ilgili ben size bir sözlük vermiştim. Eş anlamlı kelimeler sözlüğü. Onu okuyun. Oradan mesela on tane bir gün, on tane bir gün ezberleyin.
Testlerde çıkar. E, farklı farklı kelimeler ezberlemeniz lazım ki testlerde bunu yapabilirsiniz. Bunu çoğaltabiliriz. Beyaz, ak, sene, yıl, misafir, konuk, işte yaşlı, ihtiyar, öğretmen, muallim, öğrenci, talebe, işte ev, hane, bir sürü eş anlamlı kelime var. Yani şu anda benim aklıma gelmiyor. Düşünmek lazım biraz. Ama sözlüğe siz bakın, sözlüğünüzde birçok eş anlamlı kelime yazıyor. Gelelim zıt anlama. Zıt anlamında <clears throat> bir başka ismi karşıt anlam. Bakın adı üzerinde karşıt, karşı. Yani ne demek karşı? Yani birbirinin tersi, zıttı. Birbirinin üzerini kapatan kelimeler. Yani aklımızda hani resim aynı diyorduk ya az önce. Aklımızda oluşan resimler birbirinin tam tersi olacak. Birbirini kapatacak resimler olacak. Mesela gece gündüz. Mesela gündüz dediğimizde işte güneşin ışıklarını yansıttığı aydınlık olan zaman. Gece dediğimizde de tam tersi, tam zıttı, güneş ışınlarının dünyamızda görülmediği ya da dünyamızda yaşadığımız bölgede görünmediği zaman bilimi. İşte ıslak, kuru. Islak deyince aklımıza ne geliyor? Üzerine su dökülmüş, yaş olmuş yer. Kuru deyince ne aklımıza geliyor? İşte ıslağın tam tersi, yani ıslanmamış. Herhangi bir su dökülmemiş. Bu da zıt anlamlı kelime. Yazılışları farklı, anlamları ise ters olacak. Ters anlam, karşıt anlam olacak. Ne anlamları aynı, ne yazılışları aynı. İkisi de farklı kelime grupları. Bunlar da zıt anlamlılar. Bu e, bir nebze eş anlama göre daha kolay anlaması ve e, aklımıza daha kolay getirilebiliyor. Örneklerde beyaz, siyah, dolu, boş ve zayıf, şişman örneklerini ben buraya yazdım. Şimdi üçüncüye gelelim. Bunu yeni öğreneceğiz. Bunu okulda anlatma şansımız olmadı. Ee, E B A'da çıkıyor. Ee, Bazı etkinliklerde, gönderdiğim etkinliklerde de bununla ilgili çalışmalar var. Eş sesli yani sesteş kelime. Eş sesli kelime. Tanımı şu. Bakın bunu ezberleyin. Yazılışı, yazılışları, okunuşları aynı olacak. Yani yazılış, okunuş aynı. Yani bu ne demek? Bir kelime. Bir kelimeden anlamları farklı. Anlamları farklı ne demek? Bir kelimeden birden fazla resim kafamızda oluşturacak. Yani eş anlamındaki gibi iki farklı kelime tek resim değil. Bir kelime kafamızda birden fazla mana oluşturacak. Birden fazla resim oluşturacak. Böyle kelimelere biz eş sesli yani sesteş diyoruz. Neden eş sesli sesteş? Çünkü tek kelime, yani yazılışları ve okunuşları aynı. İçindeki harf sayısı, harfler, harflerin sıralanışı, ağzımızdan okunuşu, yazılışı hepsi aynı olduğu için sesteş ya da eş sesli deniyor. Burada verdiğim örnekte yüz kelimesi. Bakın yüz kelimesi deyince aklımıza tam dört tane Resim geliyor, mana geliyor. Bir, sayı anlamı. İşte altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunu cümle içinde kullanırsak işte bayram harçlığı olarak babam bana yüz lira verdi. Evet, biraz çok olmuş. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum da hadi olsun bu defa örnekte bir şey olmaz yani. Babam bana yüz lira verdi ya da işte e, babam bana yüz liraya çanta aldı. Bu daha mantıklı. yüz liraya çanta aldı. Bakın buradaki anlamı ne? Kafamızda oluşturduğu resim bir para. Burada bir miktar var. yüz lira. Yani o mavi kağıt var ya, işte o aklımıza, resmimize, kafamıza gelen resim. İkinci anlamı işte suda yüzmek. Yani suda yaptığımız hareket, boğulmamak için yaptığımız hareket. Yüzmek fiili. İşte e, yazın yüzmeye denize gideceğim. Zaten nereye gideceğim? Tabii denize gideceğim. İşte e, yüzme kursuna gideceğim. Yazın yüzme kursuna gideceğim. İşte yüzme bilmiyorum. Yüzme kursuna gideceğim. Mesela ben inşallah giderim. Daha hala yüzme öğrenmedik. Koronavirüs atlatacağız da Selmer gelse ne yapacağız bilmiyorum yani. <laughs> Suda yüzmek. İkinci anlamı kafamızda oluşturduğu resim. Üçüncü anlamı bir organ. Yani yüzümüz dediğimiz gözümüzün, ağzımızın, burnumuzun, işte çenemizin, kafamızın ön tarafı. Organlarımızın, yüz organlarımız, yani kafamızdaki organların bulunduğu bölüm, yüz. İşte e, ne diyor mesela? Yüzümde sivilce çıktı. Cümle içinde kullanırsak. Bakın üçüncü farklı bir anlam. Aynı kelime yüz. Yazılış aynı, okunuş aynı. Üç farklı anlam çıkıyor. Dördüncü de sıyırmak anlamı var. Ne demek sıyırmak anlamı? Mesela Kurban Bayramı'nı düşünün. Kurban Bayramı'nda ne diyor? İşte babam ve dedem ya da amcam neyse kurbanın derisini yüzdü. Ya da e, oyun oynarken bir kaza geçirdiniz mesela, dizinizin derisi yüzüldü. Anne diyor, anne dizimin derisi yüzüldü. Yani bu ne demek? Sıyırmak anlamı var. Dört tane farklı anlam var. Bu kelimeler sadece yüzle mi sınırlı? Değil. Ben bir örnek daha vereceğim. Başka örnek vermeyeceğim çünkü sizin bulmanızı istiyorum birkaç tane. Mesela gül kelimesi. Gül kelimesinin iki tane farklı anlamı var. Nedir onlar? İşte bir tanesi komik bir söz ya da olaya karşı verdiğimiz tepki, yüzümüzde oluşan e, mimik, jest ve mimikler. Buna ne diyoruz biz? Gülmek diyoruz ya da kahkaha, ama gül. İşte nedir o? Akşam bir film izledim. O kadar güldüm ki. Çok komikti. Mesela cümle içinde kullandığımızda gülmek. İkinci anlamı nedir? Hepinizin bildiği çok güzel kokan bir çiçek ismi. Gül. Değil mi? Nedir o? İşte babam anneme e, evlenme yıl dönümünde çiçe- e, çiçek aldı. Çiçek aldı diye gül aldı. Çiçek aldı diyorum. Baba anneme gül aldı. Ya da ben anneler gününde anneme gül hediye ettim dediğimizde bakın.
Çok komikti, güldüm diyoruz. Birinci anlam, anneme gül aldım diyoruz. İkinci anlam. İkisinin anlamı birbirinden çok farklı. Ama bu işte eş sesli kelime gül, yazılış aynı, okunuşu aynı, anlamları farklı olacak. Şimdi bunlarla ilgili sizden istediğim yirmi tane eş anlamlı kelimeyi defterinize yazmanızı istiyorum. Kendiniz bulacaksınız. Anneniz, babanız karışmayacak. yirmi tane zıt anlamlı kelime bulmanızı istiyorum. on tane de eş sesli kelime bulmanızı istiyorum. Bunları deftere yazıp fotoğraflarını bana atın. Hepinize iyi çalışmalar. Evde kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.